Selamlar arkadaşlar. Ya şu Beşiktaş'ta gıda zehirlenmesinden ölen iki çocuk ve anne gerçekten beni mahvetti. Nevşin de hep söylüyor ya, çok pahalı bir hayatı çok kalitesiz yaşıyoruz. Gerçekten şu an Beşiktaş olsun, İstanbul'da herhangi bir yerde yemek yemenin maliyeti çok yüksek. Ankara'da bile çok yükseldi ve İstanbul'a her gittiğim, yani İstanbul'a sık gittikçe Ankara bana bedava geliyor. Fiyatlar öyle. Ve yediğiniz şeyden de ölebiliyorsunuz. Ben bunu ilk İzmir'de bir şeyde görmüştüm. Kadının birisi kumpir yedikten sonra zehirlenip ölmüştü. Bir yıl kadar oldu galiba ona. Allah da rahmet eylesin. Ben o olaydan beri kumpir yemeyi bıraktım bu arada. Gerçekten kumpir de çok sevdiğim bir şeydir. Ama dışarıda yememek için kumpir yemeyi bıraktım. Bir ara kendim yapayım falan filan dedim ama çok da artık dedim ki yurt dışına gidersem ya da işte ne bileyim gerçekten güvendiğim bir yer olursa yerim, artık kumpiri listemden çıkardım. Bizi böyle yaşatamazsınız ya. Gerçekten tüm bu iğrenç hayatın içerisinde, bu kadar sefalet içerisinde, bu kadar mutsuz yaşarken ve her şeye bu kadar para verirken bizi bu kadar kalitesiz yaşatamazsınız. En azından yediğimiz yerlerin güvenli olmasını sağlamak zorundasınız. Memurlarınız, çok affedersiniz ama kıçlarının üstünden kalkmayıp mekanlar, işte o binalarında oturmak yerine çıksınlar, denetimlerini yapsınlar, bir şeyler yapın ve artık bu ülkede bir şeyleri yola koyun. Gerçekten çok öfkeliyim ya. Şu ülkede yaşananlara karşı çok öfkeliyim. Neden ya? Yani çocuklarınızla bir anı paylaşmak istiyorsunuz, bir yer gezmek istiyorsunuz. Bunun için bütçe ayırıyorsunuz. İşte belki yurt dışından gelmişler, yurt dışından geliyorsunuz ve bu size hayatınızın en büyük hatası olarak geri dönüyor. Hayatınızı elinizden alıyor yani. Bunun dışında da şöyle bir şeye sebep oluyor. Milyonlarca insan her dışarı çıktığımızda, her yemek yediğimizde, her bir şey içtiğimizde acaba başıma bir şey gelecek mi stresiyle yaşıyoruz. Bu da çok iğrenç bir duygu. Bu da gerçekten berbat bir duygu. Ve bunu da yaşamak istemiyorum. Ve sizler bu ülkede biz sizi istiyoruz ya da istemiyoruz, seviyoruz ya da sevmiyoruz ama lanet olsun ki seçildiniz. O zaman görevinizi yapmak zorundasınız. O koltuklarından kalkmayan memurlar, öğle aralarını 2-3 saat geçiren memurlar. Yani kalkın ve işlerinizi yapın.
Gerçekten oraları denetlemekle görevli olan tüm memurların memuriyetinin iptal edilmesi gerekiyor. Tüm kurumların ceza alması, tüm o kurum müdürlerinin ceza alması gerekiyor. Belediye ise belediyedeki personelin ceza alması gerekiyor. Bizler ölüyoruz ve bunun hiçbir şeyi yok, yaptırımı yok. Ölen öldüğüyle kalıyor. Kalan acısıyla kalıyor. Herkes hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Ve bir kişinin içerisinde de insanlık yok. Birisi de şunu söylemiyor. Ya bizim eksikliğimizden bu oldu deyip çıkıp ne istifa ediyor, ne bir yere savcılığa şikayet duyurusunda bulunuyor. Hiçbir şey yapmıyor ya. Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Gerçekten böyle delirmeme ramak kalmış hissediyorum. Biraz da her şey üst üste geliyor böyle. Gerçekten çok yorulduk ya. Siz bu ülkede bize cehennemi yaşatıyorsunuz. Oy verenlerin de, yönetenlerin de Allah belasını versin diyerek kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.